Ehliyet sınavlarında yeni bir dönem başladı. Artık ehliyet almak eskisi kadar kolay değil. Sınava giren adaylar tüm detaylara dikkat etmek zorunda. Çünkü en küçük hatada sınav iptal ediliyor.
Artık ehliyetim var ama park edemiyorum devri kapandı. Ehliyet almak istiyorsanız öncelikle geri geri park etmeyi öğrenmek zorundasınız. Milli Eğitim Bakanlığı bilinçli sürücüler yetiştirmek ve trafik kazalarını azaltmak için ehliyet sınavını zorlaştırdı. Trafikte en küçük bir hata can kayıplarına neden oluyor. İşte bunu engellemek için kurallar artık özür kabul etmiyor. Kurallar çok, hata şansı ise artık yok. Yeni ehliyet sınavlarında direksiyon için aracın koltuğuna oturduğunuz andan itibaren artık kurallar çok katı bir şekilde uygulanmaya başlıyor. Önceden emniyet kemerini takmadan arabayı hareket ettirdiğinizde iki puanlık bir kesinti yapılıyor ancak size ehliyet veriliyordu. Ama artık öyle değil. Emniyet kemerini takmadığınız takdirde hemen araçtan indiriliyorsunuz, sınavınız iptal ediliyor. Sadece kemer değil, sürücü adayları sınavlarının iptal olmasını istemiyorsa çok daha dikkatli olmak zorunda.
Sinyal vermediğin zaman başarısız oluyor, kalıyor. Koltuk ayarını ayarlamadığı zaman kalıyor. Artı yağ göstergesi, hararet göstergesi, sinyal vermediği zaman otomatikmen kalıyor.
Aslında direksiyon sınavındaki en önemli yeniliklerden bir tanesi de sürücü adaylarının geri geri park etmesi. Gördüğünüz gibi artık bunun için de özel bir çalışma yürütülüyor. Sürücü eğer sınav sırasında geri geri park edemezse ehliyet alma hakkını elde edemiyor.
Şanssızlık herhalde.
Öyle mi?
Zor ya.
Bayağı sıkıntı yaşıyor musun?
Fazla değil de geri geride evet.
Trafiğe çıkıp da hani herhangi bir yerde park edemeyen insanları görünce komik geliyor insana. E, ehliyet olduğu halde park edemeyen. Ama şimdi full olarak yetişiyor öğrenciler.
İki araba arasında park etmeye edeceği zaman otuz kere gidip aynı yere gidip gelmeyi bırakacaklar artık. Şimdiki evet, direkt girecekler.
Sadece ehliyet sınavı zorlaştırılmadı. Aynı zamanda denetimler de bir o kadar arttırıldı.
Sürücü kursunun usta öğreticisi arkada, milli eğitimde görevli e, sınav yapıcıları biri önde, biri de arkada oturuyor. Bu sınav yapıcılarını denetleyen de İl Milli Eğitim Eğitmen müfettişleri. Onlar da onu denetliyor. Eğitim müfettişlerini de Özel Öğretim Genel Müdürlüğü'nde yetkililer denetliyor. Yani çok güzel oldu.